İmamlar bir şeyi bilmek isterlerse bilirler. Başlığı altında şunu nakleder. Der ki Cafer'den şüphesiz imam bir şeyi bilmeyi dilerse bilir. İmamlar ne zaman öleceklerini bilirler ve kendi istedikleri zaman ölürler. Subhanallah. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Azze ve Celle bunların koştukları şirklerden münezzehtir. Bakın fark ettiyseniz hiçbir peygamber dahi nerede ne zaman öleceğini bilmez kardeşler. Çünkü bu nedir? Bu Allah Azze ve Celle'nin ilminin ve gaybının katındadır. Başka bir şey değildir. Ancak Allah Azze ve Celle'nin dilediği Resullere ne yapar? Dilediği Resullere bazı ilminden bir şeyler bildirirse bu müstesna. Yoksa bunun dışında bir Resul Allah Azze ve Celle onun nerede öleceğini